Dedim ki eğer beyinden, kendilikten ve gelişimden bahsediyorsam o zaman uyumak her gün yaptığımız herhalde beyin için en etkili şeylerden biri. Ve eğer uykuyu daha iyi anlayabilirsek belki uyku kalitemizi daha iyi noktalara taşıyabiliriz. Ben Umut Umut, Pandora'nın Kutusu Podcast'ine hoş geldiniz. Hazırsanız intro. Seha bizi aya uçur.
Fly me to the moon. Let me play.
Bilim insanları incelerken uykunun iki aşamalı olduğunu keşfetmişler. Bunlardan biri oldukça popüler bir isimle anılıyor. R E M uykusu. Peki nedir bu suç uzmanı?
Suç uzmanı nedir, kimdir bunu beni tanıdıkça öğreneceksiniz.
R E M, İngilizce seri göz hareketleri kelimesinin kısaltılmışı. Uykunun bir aşamasında gözlerin çok seri hareketler yaptığını keşfeden bilim insanları bu uyku haline R E M uykusu demişler. Uykunun gözler hareket etmediği aşamasına da dahiyane bir isim bulmuşlar. Non-R E M. Şimdi diyelim ki uyumaya karar verdiniz ve başınızı yastığa koydunuz. Uykuya daldığınız andan itibaren geçen ilk dakikalarda non-R E M uyku halindesinizdir. Non-R E M de kendi içinde tavşan uykusundan derin uykuya doğru giden dört seviyeye ayrılır. Fakat e, yani ne kadar önemli bir bilgi, merak eden araştırsın. Peki ne olur bu uyku seviyesinde? Önce nabzımız düşmeye başlar. Tanıdık geldi değil mi? Meditasyonda da bahsetmiştik bundan. Daha sonra vücut sıcaklığınız düşmeye başlar ve beyninizdeki nöroelektriklenmeler gittikçe azalır. Bu ne demek? Yani nöronlar birbirini daha az uyarmaya ya da uyarmamaya başlar. Ve beyniniz için artık temizlik vaktidir bu. Mikroglia denilen hücreler bir anda beyninizin her noktasından salınarak beyninizdeki gereksiz bilgi kümelerini siler, fazla nöral sinaptik bağları budar ve fazla yağları temizler. Sanki arabayla oto yıkamaya girmek gibi. Fakat derin uykuya geçtiğimiz zaman aniden bir sinyal değişikliği olur ve temizlenen beyinde tekrar aktivite artışı gerçekleşir. Vücudunuzun her tarafı henüz sessizdir fakat beyniniz tekrar hareketlenmeye başlar. Ve artık R E M uykusuna geçmişsinizdir. R E M dünyasında her şey daha parlak, renkli ve halüsinatiftir. Evet, o en ayıplı rüyalarınızın sebebi bu. R E M uykusunun bir de muazzam bir duygusal tedavi yeteneği var. Mesela diyelim ki sabah işe gitmek için evden çıktınız ve otobüsü kaçırdınız. Ve yağmurlu bir gündesiniz, kaldırımda yürürken hızlı geçen bir araç sizi ıslatıyor. Tatsız bir deneyim değil mi? İşte gün içinde bunları yaşayan beyin R E M uykusu esnasında nahoş olan duygusal anıları törpüler.
Anıyı değiştirmez fakat duygusal çıkıntıları azaltır. Siz aynı anıyı, aynı olayı daha az rahatsız edici olarak hatırlamaya başlarsınız. Yani evet, zaman her şeyin ilacıdır. Bir de uyku. Ve yine R E M uykusu esnasında beyindeki yaratıcılık bölgesi en canlı formundadır. Birbirleriyle ilişkili bilgileri bulur, onları birbirine bağlar ve bazen uykumuzdan evreka diye kalkmamızın sebebi de bu. Ve muhtemelen birçok dahinin başucunda defter bulundurmasının sebebi de bu. R E M ve non-R E M ilişkisine geri dönecek olursak da bu iki uyku hali gece boyunca periyotlar halinde dönmeye devam eder. Yani her doksan dakikada bir bu döngüyü tamamlarız ve yeni bir döngüye gireriz. Ve bu şekilde sabaha kadar devam eder. Fakat bazı farklılıklarla. Nedir bu? Uyku süresi ilerledikçe, yani gecenin yarısından sonra R E M uykusunun periyottaki miktarı artmaya başlar. Buna bağlı olarak da tabii non-R E M'in miktarı azalmaya başlar. Şimdi uyku düzeniyle ilgili bir senaryo yazalım. Biri olsun mesela Fahrettin Koca. Şimdi Fahrettin'in normal şartlarda aynı saatte ve miktarda uyuduğu bir uyku düzeni olsun. sekiz saat. Fakat diyelim ki pandemi patladı ve Fahrettin her sabah iki saat erken uyanmak zorunda artık. Fahrettin uykusunun ne kadarını kaybeder? Şimdi rakamlara baktığımız zaman dörtte bir, yani yüzde yirmi beş gibi. Fakat hatırlayın, gece uykunuzun ancak yarısından sonra R E M uykusunun miktarı artmaya başlıyordu. Yani bu hesapla Fahrettin R E M uykusunun yüzde kırk, elli hatta belki altmışına kadar kayıp yaşadı. Bu hikayenin iki alt metni var arkadaşlar. Eğer sabah erken kalkacaksanız erken uyumanız gerekir. Ve Sağlık Bakanınıza kokulu öpücükler göndermeyi ihmal etmeyin. Kapanış cümlesi lanetime hoş geldiniz. Pandora'nın sandığında bir bölümün daha sonuna geldik. Uyku ile ilgili yaptığımız bu mini serinin bir sonraki bölümünde uykunuza etki eden maddelerle ilgili konuşacağız. Yukarı kaydırın. Ha, hayır. Bir, kay-, bir tarafa kaydırın.
I love you.